Nereye gidiyorsun?
Okula gidiyorum.
Düğün arifesinde okula gitmene gerek yok. Eğer başına bir şey gelirse onuruna leke sürmüş olacaksın.
Ama 2 gündür okula gitmiyorum.
Sen galiba benim dediklerimi anlamıyorsun.
Büyükanne, çocukların eğitimi çok aksayacak.
Öyle mi? Ne öğretiyorsun onlara? Bir evde nasıl sorun çıkarıldığını mı öğretiyorsun? Odana git hemen. Evlenmeden önce de bu evden dışarı adımını bile atmayacaksın, kırarım ayaklarını.
Büyükanne lütfen. Bir kereliğine çıkayım. İyi bir öğretmen araştırayım onlar için. Sonra bir daha okula gitmem, söz veriyorum.
Ne kadar da masum. Şimdi bana burada okula gideceğini söylüyor. Sonra da gidip Veer'le buluşacak.
Hayır büyükanne. Bir daha Veer'le görüşmeyeceğim. Ben Prakash'la evleneceğim. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Lütfen bana inan.
Delirdin mi sen ha? Ha? Neden sana inanacakmışım? Hadi git odana. O evlilik olmadan bu evden adımını dışarı atmayacaksın.
Canım sen okuluna git. Okuluna git tabii. Gerçekten okula gidiyorsan.
Tanrı en iyisini bilir.
Orası önemli.
İçki satan adamla nasıl evlensin?
Sana ne dediğimi hatırlıyor musun? Zengin insanların dostlukları da düşmanlıkları da çok zordur. Sürekli bilerek bize iyilik yapıyorlarmış gibi görünürler. Yardım ediyorlarmış gibi. Fakir olduğumuzu yüzümüze vurmak isterler her zaman.
Hayır hayır abla. Bay Thakur da hanımefendi de kızım için böyle değiller.
Ah,
Ama büyük hanım zaten en başından beri Ichcha'yı sevmedi bir türlü.
başından geçenleri unuttun. Oradaki her şeyi bırakmalısın ve buraya gelmelisin. Sen şimdi otur. Ben sana bir çay getireyim. Tamam mı?
Ichcha'nın o adamla evlenmesine asla izin veremem. Bu olmaz, hayır.
Anne hala o konuyu açıp duruyorsun.
Annen benim kardeşim sayılır. Bir kız ablasıyla konuşmayacak da kiminle konuşacakmış? Elbette bu konudan söz edecek. Neden annenin sözünü dinlemiyorsun ki? O içki satıcısıyla evlenmek istiyorsun. Hayatını mahvetmek mi istiyorsun?
Ninen çok doğru söylüyor. Hayatını mahvedeceksin.
Anne, insan yaptığı işi değiştirebilir ama hayatımın sonuna kadar hiç sevmediğim bir adamla yaşamak daha mı iyi olacak sence?
Bu tarz bir insanla nasıl yaşamayı düşünüyorsun Ichcha?
Herkes çok saygın bir iş yapacak diye bir şey yok. Sen bana demiyor muydun karnını doyurmak için bir insan birçok şeyi göze alabilir diye? Ben ne yapabilirim ki? İçki satıyor diye o adamı sevemez miyim yani anne? Söyle bana. Hem belki işi bırakır. Sen bana hep biz ne yaparsak yapalım Kaderimizden asla kaçamayız diyordun.
Sen hep mücadele ettin Ichcha. Evet, öyle söylemiş olabilirim. Kaderimize razı gelmek zorunda kalabiliriz. Ama şunu da söyledim. Biz kaderimizi kendi ellerimizle çizebiliriz. Sen ondan sonra kaderini kendin çizmeye başladın Ichcha. Karşına ne çıkarsa çıksın hepsini aştın. Çocukluğunda sen kendi kaderini eline çizmiştin.
Bak, bak anne. Anne. Koluma kısmet dövmesi yaptırdım. Nasıl?
Hatırlıyorsun değil mi? Çocukluğunda çok fazla acılar çektin. Sen bütün bu acılara rağmen kendi kaderini kendin çizmek istedin. Ichcha, hazır bu kadar zorluğun üstesinden gelmişken şimdi ona teslim olmak mı istiyorsun? Kaderinin önünde diz çökmek mi istiyorsun güzel kızım? Eğer sen de benim gibi bir hizmetçi olursan senin kızın, o ne olacak? Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Anne, anne ben bir hizmetçinin kızıyım diye utanmıyorum ki. Ben senin kızınım diye hiç, hiç utanmadım anne. Bugün benim buralara gelmemdeki en büyük pay senindir.
Ichcha tatlım. Annenin sözünü dinlemelisin. O senin mutlu olmanı istiyor.
Anne, ben şimdi okula gidiyorum. Sonra eve geleceğim. Sen de eve gidersin. Görüşürüz nine.
Dünyanın yüzeyine güneş ışınları gelir. Ve o ışınların hepsi buharlaşmaya neden olur. O buharlar nereye gider?
Gökyüzüne.
Ve sonra onların hepsi siyah bulutlara dönüşür. Güneş bulutların arkasına saklanır. Dünya onu göremeyince gözyaşlarına boğulur. O gözyaşları da bizim üzerimize düşer. Hikaye nasıldı sizce?
Çok güzel.
Şimdi herkes defterini açsın. Tamam mı? Hepiniz hikaye defterinize yazın. Sonra ben hepsine tek tek bakacağım. Tamam mı?
Öğretmenimiz gelmiş. Öğretmenim geldi. Öğretmenim. Öğretmenim neredeydiniz? Öğretmenim biz sizi çok özledik. Çok özledik. Neredeydiniz? Öğretmenim. Öğretmenim siz neredeydiniz?
İyi ki geldiniz.
Çok özledik. Öğretmenim. Çok özledik. Neredeydiniz? Çok özledik.
Hadi çocuklar.
Bir daha gitmeyin.
Herkes yerine geçsin ve otursun.
Tamam.
Öğretmeniniz geldi.
Hey, yaşasın. Geldi. Çok mutluyum. Yaşasın. Öğretmenimiz geldi.
Ben de seni bekliyordum. Sen gelene kadar çocuklara bir şeyler anlatayım dedim. Bana kızmadığını umuyorum.
Buraya gelmek zorunda değilsin.
Özür dilerim Ichcha. Maalesef kendimi tutamıyorum. Seninle konuşmak istiyorum.
Ama ben seninle konuşmak istemiyorum. Lütfen buradan gider misin?
Ama neden Ichcha? Neden?
İnsanlar bizi yan yana görüyor ve dedikodu yapıyorlar.
Ben kimseden korkmuyorum.
Ama ben korkuyorum. Hem ben yakında evleneceğim.
Hayır, bana yalan söylüyorsun. Evlenmeyeceksin.
Buraya geldin ve bize çok yardımın dokundu. Bunun için minnettarım. Lütfen Veer. Bir daha buraya gelmeni istemiyorum.
Ichcha, beni bir dakika dinler misin lütfen? Ichcha, beni böyle uzaklaştırma lütfen. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Ama ben seni daha fazla tanımak istiyorum. Ichcha, benim kalbim sana ait.
Lütfen Veer. Bütün öğrenciler bakıyor. Lütfen bu şekilde konuşmanın hiç yeri değil. Buradan gitmeni istiyorum. Lütfen Veer.
Tamam Ichcha. Ama unutma, ben tekrar geleceğim ve sana kalbimdekileri açacağım. Öyle olsun, kaç bakalım benden. Ama ben daima senin peşinden geleceğim. Seni seviyorum Ichcha. Seni seviyorum.
Ay Divya, bacaklarım çok ağrıyor. Ay ayakta duramıyorum.
Bacaklarına masaj yapayım mı?
Yok yok, şimdi geçer. Şimdi konuşmamız gereken bir evlilik var. O fare ortalığı karıştırdı. Onun evliliğini kendi elimizle yapıp bu işi halledelim. Pederle konuştuk, Tapu'nun evliliğinin hemen yapılmasını söyledi. Gittik onun evlilik tarihini aldık. Her şey tamam. Çocuğun evine de gittik. Peder de ayarlandı. Puşkar ablana takvimi göster bakayım.
Tamam anne.
Al, haftaya ilk tören için hazırlık yapalım.
Uğurlu gün haftaya mı? Neden bu kadar erken teyzeciğim?
Aa Divya, evliliği erkenden yapmak istiyorlar işte. 3 ay içinde uğurlu gün için uygun bir tarih yoktu. Biz de hemen olsun dedik.
Tapasya'nın babası gelmeden böyle bir şey yapamayız. Eğer bir hata yaparsak sonra hayatımız boyunca onunla uğraşırız. Tapasya ve babasının yokluğunda böyle bir karar almamız çok yanlış olur.
Puşkar, tatlım sen odana git. Ben ablanla özel olarak konuşmak istiyorum.
Tamam anne.
Divya, görmüyor musun? Başımıza ne işler geldi? Hem sen benim yanlış bir şey yapacağımı düşünür müsün? Bak, her şeyi ilerleyen zamanlarda da halledebiliriz ama bu fareyi şimdi engellememiz lazım. Görmüyor musun neler yaptı? Bak, Jogi çok sakin bir adamdır. Kolay kolay sinirlenmez. Ama gerçekleri öğrendiği zaman ne kadar öfkelenir bilemiyoruz. O bir Thakur, çok efendidir ama damarına bastığında ortalığı birbirine katabilir. Bırak bu evliliği hemen yapalım. Tanrı en iyisini bilir.
Ben şimdi Ichcha'ya nasıl anlatacağım? Büyük hanımın neden böyle davrandığını nasıl açıklayacağım? Keşke Bay Thakur burada olsaydı. Bay Thakur'u arayabilirim. Bay Thakur'u aramalı mıyım? Hayır hayır. Bay Thakur Veer'ini hanım kızımız yerine Ichcha'yı seçtiğini öğrenirse ne yapacağız? Bu hiç iyi olmaz. Bunu yapamam.
Efendim merhaba. Nasılsınız? Ichcha nasıl? Uzun süredir gelip sizinle konuşmak istiyordum ama nasıl konuşacağımı bilmiyordum. Lütfen sizi eve bırakayım.
Hayır. Ben giderim.
Benden rahatsız mı oldunuz?
Ben kimim ki sizden rahatsız olayım?
Sanırım kalbinizi çok kırdım.
Buradan gidebilir misiniz? Yoksa geç kalacağım.
Ama 2 dakika konuşabilirsiniz değil mi?
Bakın. Ne konuşmak istiyorsanız gidin Bay Thakur ve hanımefendiyle konuşun.
Ben hata yaptım galiba.
Evet. Şimdi git buradan.
Bakın, bakın buradan gidin. Ben sizinle hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Lütfen.
Konuşun. Ben sizle ilgili her şeyi duymak istiyorum. Çünkü siz Ichcha'nın annesisiniz.
Evet, ben Ichcha'nın annesiyim. O yüzden hemen buradan gidin. Elim kolum bağlandı sizin yüzünüzden. Beni çok büyük bir sıkıntının içine attınız. Ben şu an kızıma hiçbir şekilde yardım edemiyorum. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. O yüzden benden uzak durun.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Lütfen beni bir dinleyin. Biliyorum benden rahatsız oldunuz. Hatta Ichcha da oldu. Ama dinleyin beni. Her şey aniden oldu. Nasıl oldu gerçekten bilmiyorum. Evet, ben Tapasya ile tanışmaya geldim. Ama işler istediğimiz gibi gitmedi. Biz onunla konuştuk ve birbirimize uygun olmadığımızı söyledik. Tapasya sayesinde Ichcha ile tanıştım ve ondan sonra zaten olanlar oldu. Kalbimde Tapasya'ya hiç yer yok. Aslında benim kalbim sadece Ichcha için atıyor efendim. Sadece Ichcha'ya ait. Tapasya ve ben kararımızı verdik. Birbirimize aslında hiç uygun olmadığımızı söyledik efendim. Onunla mutlu olamayacağımız konusunda hemfikiriz efendim. Eve gelip sizinle konuşmak istedim ama buna hiç fırsat olmadı. Evet, her şey hızlı gelişti. Ama benim Ichcha ile konuşmam gerekiyor. Yapmam gereken şey şu. Evet, biliyorum bu benim hatam ama bunu artık kimseden saklamamalıyım. Artık herkese bunu söylemeliyim efendim.
Asıl bunu söylersen hata yaparsın.
Ama başka ne yapmam gerek? Büyük hanımın söylediğine göre siz Ichcha'nın evlenmesi için birini arıyormuşsunuz. Ben de bu yüzden sizinle konuşmak istedim. Ben kızınızı gerçekten çok seviyorum ve onunla evlenmek istiyorum efendim.
Koskoca dünyada sadece benim kızım mı kaldı? Bay Thakur sizi kendi kızıyla evlenmeniz için çağırdı. Ichcha için değil. Siz o gün herkesin önünde benim kızımın elini istediniz. Şu an onun cezasını çekiyor.
Ne cezası? Neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Neyi anlıyorsunuz ki? O gün eve geldiğinizde herkes hanım kızımız için geldiğinizi, onunla evleneceğinizi düşünmüştü. Ama siz herkesin önünde hanım kızıma hayır dediniz ve Ichcha ile evlenmek istediniz. O gün herkesin kalbinin nasıl kırılacağını düşünemediniz. Herkes tek sorumlunun benim kızım olduğunu düşünüyor.
Bir dakika içinde tüm onurumuz gitti. Şimdi herkes onu suçluyor ve onun masum olduğuna kimse inanmıyor. O da sırf masum olduğunu kanıtlamak için içki satıcısı ve eğitimsiz bir adamla evlenmek istiyor. Sen de artık düğününe gelirsin. Gelip gözünle gör. Gel ve kızımın hayatını nasıl mahvettiğini izle. Kızımın şimdiye kadarki tüm hayalleri yerle bir olacak. Onun eğitimi, okulda yaptıkları. Hepsi bir son bulacak. Bunların hepsi senin yüzünden oldu. Sırf senin yüzünden benim kızım eğitimsiz ve içki satıcısı biriyle evlenecek. Sırf senin yüzünden.
Lütfen beni dinleyin. Özür dilerim. Ben büyük bir hata yaptım. Bunun olacağını bilseydim asla böyle bir şey yapmazdım efendim. İçimden ne geçtiyse onları yaptım ben. Size yemin ediyorum ki gerçeği söylüyorum size.
Gerçek mi? Gerçek olan şu, sen o eve başka birisi için gelmiştin. Ben bir hizmetçiyim. Ichcha da bir hizmetçinin kızı. O senin için uygun değil. Gerçek olan bu.
Ama ben Ichcha'yı seviyorum.
Artık çok geç.
Lütfen. Ichcha'nın o adamla evlenmesine izin vermeyin. Ichcha gerçekten de çok ama çok iyi bir kız. Sakın onun hayatının mahvolmasına izin vermeyin. Ona lütfen haksızlık yapmayın.
Haksızlık mı? Şimdi de onun haksızlığa uğramasından mı endişelisin? Sen benim kızıma haksızlık yaptığın zaman senin aklın neredeydi? Bugün senin yüzünden benim kızım masum olduğunu kanıtlayamıyor. Masum olduğunu kanıtlamak için kendi hayatını mahvedecek. Ben bugüne kadar her şeyi kızım için yaptım. Ama sayende bugün kızım ağladığında onun gözyaşlarını silemeyecek kadar elim kolum bağlandı.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।